Oturumumuzun işinə başlayırıq. Növbəti məruzəçiyə söz verək. Fatih Atagenç buyursun, hocamız. Laparoskopik Cerrahide V T E profilaktikası.
Nereden? Ee, Ulusal ve Uluslararası Endoskopik Laparoskopik Cerrahi Kongresi'ni e, tertipleyen Kongre e, Düzenleme Kurulu'na ve derneğe bu nazik davetler için teşekkür ediyorum. E, hızlı bir sunum yapacağım. E, bu nedenle özellikle belirli konsensusların oluşmadığı, bilinmeyenlerin çok olduğu tromboz profilaksisini gözden geçireceğiz. Bildiğimiz gibi literatürden bir iki bilgiyle önce girelim. E, venöz tromboemboliler yatırılan hastalarda önlenebilen ölüm nedenleri arasında en sık rastlanan klinik tablo. Yani yatırılan bir hastada hastaneye zaten venöz tromboz riski ortaya çıkıyor diye söyleyebiliriz. Pulmoner emboliler de hastane ölümlerinin yüzde onunu oluşturmakta. İnsidense baktığımız zaman bin hastada bir gibi yılda olduğu düşünülmekte ve semptomatik pulmoner emboli belirtileri olan hastaların yüzde sekseninde asemptomatik venöz tromboz olduğu bulun, bilinmektedir. İngiltere'de iki bin on bir yılında uygulanan venöz tromboz protokollerinin gündeme girmesiyle ülke bazında bine yakın ölümün engellendiği e, tahmin edilmektedir. E, tabii e, bin sekiz yüz altmışta Virchow tarafından tanımlanan e, triada göre e, staz, bu venöz kan akımındaki yavaşlamayla oluşan e, olay, damar duvarı hasarı ki fiziko-kimyasal bir hasar e, etiyolojisi burada söz konusu ve hiperkoagülabilite, yani konjenital ve edinsel faktörlerin daha çok e, etkin olduğu bir e, durum olduğunu söyleyebiliriz. Bu model halen güncelliğini korumaktadır. E, bu modelle birlikte nasıl meydana geliyor? Özellikle venöz kapaklarda e, meydana bir nidüs şeklinde ki bu nidüsün içinde fibrin, platelet ve eritrositlerin oluşturduğu bir e, nidüsten ya e, özellikle venöz sistemin ya kısmen veya parsiyel olarak e, tıkanmasıyla oluşan bir e, durum, venöz tromboz, derin ven trombozu ve buradan distale e, özellikle pulmoner arterde olan embolizasyonlar ile e, olan atelektazik alanlar, yani segmenter e, pulmoner emboliler, daha büyük boyutta olan pulmoner embolinin oluşturduğu e, ve masif pulmoner emboli dediğimiz ölümlere kadar gidebilen tablolar ortaya çıkabiliyor.
O zaman klinik tablolar olarak e, venöz tromboz dediğimiz zaman neyi anlıyoruz? Bir, bir kere e, bir tanesi tabii ki çok konuştuğumuz derin ven trombozları, bunun oluşturduğu pulmoner emboli tabloları e, ve venöz trombozun uzak dönemde ortaya çıkan posttrombotik sendrom dediğimiz hasta yaşamını e, özellikle bozan, yine venöz ülserlere kadar giden tablolar ve akciğer yetmezlikleriyle e, gün, e, karşımıza çıkabilen kronik tromboembolik pulmoner hipertansiyon. E, nasıl bu rastlıyoruz venöz tromboza hasta grupları içinde? Baktığımız zaman bütün hasta gruplarında var. Yani hastaneye yattığı zaman aslında bir risk faktörü olarak kabul ediliyor ki venöz tromboz için hastaneye yatırılan bir kişide tromboz riski vardır e, diye düşünebiliriz. Ve e, genel cerrahide bu rakam yüzde on beş yirmilerde ama giderek majör travma ve e, spinal kord yaralanması, yoğun bakım hastaları da bu rakam çok çok yüksek, yüzde elliler, yüzde seksenlere kadar çıkan rakamlara ulaşıyor. Yine ortopedik hastalarda keza aynı rakamları görebiliyoruz. E, buna rağmen uluslararası çok merkezli bir çalışmada riskli hastaların sadece yüzde kırkına tromboz profilaksisi uygulandığı bulunmuş. Bunun çeşitli nedenleri var. Bir kısım tabii kanamadan korkarak uygulamama, bir kısım bunu e, çok ciddiye almama e, veya bilgisizlik gibi bunu e, söyleyebiliriz. Peki hangi yöntemleri uyguluyoruz tromboprofilakside? E, erken mobilizasyon ve bacak egzersizleri en kolay yapılan, e, yapılması gereken her hastada bir yöntem. Mekanik e, tromboprofilaksi ise basınçlı çoraplar, intermittent pneumatik kompresyonlar, çok çok nadiren filtreler, vena cava filtreleri söylenebilir. Farmakolojik yöntemler ve daha çok uygulanan bu yöntemlerin bir kombinasyonu şeklindeki yöntemler olduğunu söyleyebiliriz. Mekanik yöntemlerde intermittent pneumatik kompresyon ve antiembolik çoraplar ile aktif ve pasif olarak venöz kan akımının hızlandırılması ile kapak hareketlerinde artış, yine venöz kapakların dilatasyonundaki azalmalar hem fibrinolitik bir etki hem de antitrombotik bir etki oluşturmaktadır. Farmakolojik e, profilaksi e, ise e, bildiğimiz standart heparinle uygulanan e, şekli olmakla beraber bugün günümüzde düşük molekül ağırlıklı heparinleri, heparinlerle uygulanan, işte burada en çok kullanılan ajanları bu dozlarda e, belirlenmiş şekilde e, uygulayabiliyoruz. Kombine yöntemlerle e, Virchow triadının üç ele-, elemanına, staz, endotel hasarı, hiperkoagülabiliteye hem e, fibrinolitik aktivitenin artması hem de farmakolojik etkiyle ortak olarak etki edilerek hastalarda e, gördüğümüz gibi yüzde seksen, hiçbir zaman sıfıra indirmek mümkün değil tabii ki tromboz profilaksisi yapılsa da e, yüzde seksenler civarında bir risk azalması sağlanabiliyor. Laparoskopik cerrahiye geldiğimiz zaman ameliyat süresi ve anestezik uygulamalar nedeniyle venöz tromboz riski vardır. Birçok laparoskopik girişimde kullanılan ters Trendelenburg e, pozisyonu ve karın içinde gaz insüflasyonu ile oluşan venöz staz bu durumu etkilemektedir.
Risk belirlemek gerekiyor. Kanama riski mi var yoksa venöz tromboz riski mi? Gerçekten buradaki önemli olan e, faktör venöz trombozun e, varlığıdır. Çünkü venöz tromboza bağlı olarak ortaya çıkan mortaliteler her zaman kanamaya bağlı bir komplikasyon sonucu kanama oluştu diyelim. Buna bağlı olan mortaliteden kat be kat yüksek. Bu nedenle kanamadan çok fazla korkmadan e, bu değerlendirme yapmak için. Kanama için majör risk faktörlerini bir kere belirleyelim o zaman. Bunlar majör kanama hikayesinin olması, renal yetmezlik, kontrolsüz hipertansiyonun e, bulunması, edinsel kanama diyatezleri, trombositopeni, herediter hastalıklar, ilaç kullanımı, antiplatelet ilaç kullanımları ve cerrahi yönteme ait riskler. Daha e, majör bir cerrahi kanama hikayesi önceki bir ameliyatta ve diseksiyonlar, cer-, majör cerrahi diseksiyonlar söylenebilir. Cerrahi hastalarda genelde kabul edilmiş olan Caprini risk modelleme sistemi günümüzde en çok uygulanan ve kabul gören e, bir e, tabloyu oluşturuyor. Bu modellemeye göre hasta bir, iki, üç ve beş puan olarak e, stat, e, sınıflanmış gruplarımız var. Burada yaş önemli bir faktör. E, özellikle kırk yaş üzeri, kırk altmış yaş arası bir puan, altmış bir yetmiş dört yaş arası iki puan, yetmiş beş yaş üzeri üç puan olarak söyleniyor. E, diğer stroke, majör pelvis, bacak kırığı, spinal kord yaralanmaları ise beş puan olarak e, adlandırılıyor. E, vücut kitle indeksi yirmi beşin üzerinde olanlar bir puan, varisler bir puan, e, yine oral kontraseptif kullanımı veya hormon replasman tedavisi bir puan olarak söyleyebiliriz. Burada özel e, olarak vurgulamak istediğim, e, laparoskopik cerrahide kırk beş dakikayı geçen uygulamalar hemen iki puan olarak alarak orta risk grubuna hemen girme durumunda olması, yani bir profilaksinin uygulanması gereken grubu oluşturuyor. üç puanlık e, sütunda gösterilen e, venöz tromboz hikayesi ve venöz tromboz aile anamnezinin bulunması ve trombofilik e, konjenital faktörlerin varlığı e, özellikle sorgulama, anamnez sırasında hastadan muhakkak alınması gereken, ısrarla sorgulanması gereken bir faktör olarak bütün yayınlarda e, bahsediliyor. Bu total risk sınıflamasına göre gördüğümüz gibi bir puan olan, bir puana kadar olanlar yüzde on düşük bir risk grubunda. Bunlarda özel bir profilaksi yöntemine gerek yok. Erken mobilizasyon ve hidrasyon yeterli. iki puandan sonra e, ise e, riskler başlıyor. Bu nedenle e, kombine yöntemler, e, yani e, kompresif çorap ve intermittent pneumatik kompresyon ve farmakoprofilaksi e, düşük veya yüksek dozlarda, ki bu yüksek dozlar e, özellikle üçü e, e, yüksek ve çok yüksek risk gruplarında muhakkak surette yapılması gerekiyor.
Profilaksi sürelerine baktığımız zaman düşük risk gruplarında gerek yok olduğunu söylemiştim. Orta risk hastalarda yedi on gün süreyle en az profilaksinin devam etmesi öneriliyor. Yüksek riskli hastalarda ise bu uygulamanın otuz gün süreyle devamlılığı e, önerilmektedir. O zaman e, bir özetlersek, tromboprofilaksi için öneriler kırk yaş üstü tüm cerrahi ve medikal hastalarda tromboprofilaksi düşünülmeli. Risk faktörleri özellikle kanama ve e, tromboz açısından araştırılmalı. Kanama riski olmayan orta ve yüksek tromboz riskli hastalarda farmakoprofilaksi veya kombine yöntemler kullanılmalı. Kanama riskli olanlarda ise daha çok mekanik yöntemlere e, kullanma yönünde bir e, strateji izlenmelidir. Bariyatrik cerrahide sabit doz farmakoprofilaksi önerilmektedir. Çünkü doz, kiloya bağlı olarak yapılan şeylerde, e, uygulamalarda e, çok fazla miktarda e, doz kullanıldığı için e, kaçınılmaz olarak kanama da yüksek bulunmuştur. Şimdi açık cerrahi ile laparoskopik cerrahi arasında profilaksi açısından büyük bir fark olmadığını söyleyebiliriz. Laparoskopi uygulanacak düşük riskte dediğim gibi tromboprofilaksiye gerek yoktur. Risk faktörü olan hastalarda farmakoprofilaksi yapılmalı. Ee, cerrahi hastalarda, tüm cerrahi hastalarda kontraindikasyon olmadığı sürece bir kompre, kompresif çoraplar kullanılmalı. Ee, ve son slide olarak bu slaytta e, Amerikan e, Gastroenterolojik Endoskopik Cerrahi Derneği'nin e, komitesinin e, bir e, sunumu. Optima, optimal olarak farmakolojik bir ajan, doz, profilaksi süresi ve farmakoprofilaksi zamanı açısından tam bir uzlaşı bir kere yok. Hasta bazında her hasta için hastaya özgü bir strateji izleyerek risk faktörleri araştırılmalı ve medikal yandaş hastalıklar dikkate alınarak profilaksi uygulamaları yapılmalıdır diye söyleyebiliriz. Teşekkür ediyorum dediğiniz için.
Təşəkkür edirik hocamız. Salondan kiminsə sorusu varsa buyursun. Buyurun.
Hocam teşekkür ederim güzel sunum için. Vena cava filtrelerinin e, trombofilakside endikasyonu nedir? E, onu söyleyebilir
Söyle, konuşalım. Evet, vena cava filtreleri e, son derece e, ilk çıktığı zamanlarda neredeyse en ufak bir riskte e, e, kullanılır bir haldeydi ama o kadar e, büyük oranda komplikasyonları görüldü ki. Yani kendisinin e, tromboze olması, en az yarıdan fazlasının dışarı çıkart, yani geçici filtrelerden bahsediyoruz, çıkartılamaması, yine e, trombüsün proksimale doğru uzayarak e, renal ven trombozları dahil olmak üzere kendisinin trom, e, emboliye neden olması nedeniyle ancak seçici şartlarda işte e, pulmoner rezervi düşük olan, geçirilmiş e, e, a, trombozu olan e, artı e, antikoagülan kullanma e, kontraindikasyonları olan, kanamalı olan hastalarda çok e, selektif olarak ancak kullanılabileceğini söyleyebiliriz. Bugün güncel büyük oranda bu tip selektif, seçici vakalarda sadece kullanılabiliyor. Bu kadar özet söyleyeyim size. Evet.
Təşəkkür edirik. Hocam mənim bir buyurun.
Fatih Hocama bu kompakt ve aydınlatıcı sunum için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok faydalı oldu benim adıma. Ee, biz donör böbrek naklinde donör ameliyatlarını laparoskopik yapıyoruz bildiğiniz üzere.
Evet.
Ee, ve kırk beş dakikadan daha uzun sürdüğü için de profilaksi mutlaka bir gece önce başlayıp hastanede yattığı süre içerisinde de düşük moleküllü heparin kullanıyoruz. Ee, şimdi bu insanları biz genellikle vericileri iki veya üçüncü gün taburcu ediyoruz. Siz orada hani e, yedi gün ile on gün devam edin dediniz.
Evet.
Evde de bu profilaksiye devam edelim mi yoksa?
Evet. Şimdi e, çok güzel bir soru. E, yaptığınız transplantasyon cerrahisi yapanlar adına da e, güzel bir soru. Tabii burada e, laparoskopik cerrahi hem süre olarak e, kırk beş dakika çok üzerinde tabii ki, değil mi? E, en az iki saat.
Evet, yani hem süresi var hem pozisyonu.
Evet. Artı bir de direkt travmada, yani e, cerrahi travma, yani e, Virchow triadındaki endotel damar duvarı hasarı kesinlikle var. E, immün süpresyon ve çok fazla bilemediğimiz bir koagülopati araştırması da yapmıyorsunuz. Yani aile anamnezi bakılması, işte e, bir koagülopati araştırması yapmadığımıza göre bence en az bir, bir hafta süreyle e, siz e, devam etmenizde fayda var olduğunu düşünüyorum. Hatta daha da uzatılabilir e, bu süre. Ama belli bir komple, şey bu konuda bir e, uzlaşı var mı bilemiyorum. Siz bir hafta mı uyguluyorsunuz?
Donörler için söylüyorum hocam. Donörleri biz iki üç gün hastanede yatırdığımız süre içerisinde düşük moleküllü heparin veriyoruz.
Donörler için.
Ee, damarlarda kalsifikasyon olan hastalara aspirin mutlaka veriyoruz eve giderken. Donörler için söylüyorum. Ama e, şimdi hani sanki bir, bir hafta düşük moleküllü heparin evde kullandırmak daha uygun gibi sizin sunumunuzdan onu anladım.
Evet, ben de o, ben o fikirdeyim. Bence öyle.
Alıcıları uzun süre yatırdığımız için onlar zaten zaten hastanede yattığı süre içerisinde bir hafta on gün düşük moleküllü heparin devam ediyoruz.
Onlara zaten veriyorsunuz. Bence de kesinlikle bir hafta süreyle vermek herhalde medikolegal açıdan da e, çok daha e, aydınlatıcı olacaktır ve uygun olacaktır diye düşünüyorum.
Tamam. Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Buyurun hocam.
Ee, e, bu artık heparin kullanılmıyor. Herkes e, düşük molekül ağırlıklı heparin kullanıyor.
Evet. Ama hala kullanan gruplar var hocam.
Ee, bu konuşmanızda sadece bunun zamanlamasına pek girmediniz. Yani bu e, profilaksi ne zaman başlamalı? Ameliyattan önce mi, sonra mı? Ameliyattan önce ise ne kadar önce? Bu konuda e, bir e, yorum yaparsanız sevinirim.
Genelde ameliyat öncesi e, başlamak yeterli. E, on iki saat
Ne kadar önce?
Bir hə.
önce e, başlamak yeterlidir. Daha sonra bu e, uygulamalar devam. Kanamalı vakalarda yine doz atlanabilir. Yani e, o daha sonraki e, on iki saatte bu uygulama devam eder.
E, ama dediğimiz gibi standart heparin zaten çok fazla uygulanmadığı için standart heparin uygulaması, düşük molekül ağırlıklı heparini bu şekilde e, uygulanması e, yeterli olur diye düşünüyorum. Tabii bir de heparinde e, anestezi, gerçi laparoskopik cerrahide konuştuğumuza göre çok fazla lokorejional anestezi yapılmıyor tabii ki. Onlar da
Bunu vurgulamamın nedeni birçok meslektaşımız maalesef hala ameliyat sonrasına bırakıyor profilaksiyi.
hayır, kesinlikle.
Kanama riskinden dolayı, onun için bunu vurgulamanızı ayrıca istedim.
Hayır. Hayır, kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Bir ben şöyle bir şey de söyleyeyim size. Mesela Avrupa bu damar cerrahi kongrelerinde bir zamanlar e, varislerde işte, e, işte tromboz geçiren hastalarda nasıl uygulanabilir diye tartışmalar olduğunu ben biliyorum. Ama şu anda yani medikolegal açısından bütün e, hemen hemen e, vari, venöz cerrahilerde yine profilaksi yapılması gündemde, yani herkes uyguluyor bunu. Evet.
Hocam bir de tabii doz konusunda çok fazla bir yorum yapmadınız. Ee, genellikle benim gördüğüm uygulamada yeterli doz verilmiyor. Tavsiye edilen kilograma bir gibi hesaplanıyor ama herkes kanama riskinden dolayı daha düşük dozda gitmeyi tercih ediyor. O da sorun yaratabilecek noktalardan birisi.
Çok doğru. Evet.
Fatih Hoca, çox təşəkkür edirəm. Mən bir soru sormaq istərdim. Xəstə uzun müddət antikoagulyant qəbul edir. Deyək ki, bir il öncə, iki il öncə bu miyokard infarktı keçirmiş və yaxud hər hansı bir damar problemi var. Buna görə antikoagulyant alır tablet şəklində. Amma zaman olur ki, bu deyək ki, qarın akut xolesistit yaxud da akut apendisitə düçar olur, laparoskopiyaya alınır. Biz hemostatik dərman preparatını kullana bilirikmi və nə qədər kullanmaq lazım?
Ee, yani antikoagülan kullanalım mı demek istiyorsunuz? O, o mu soru? Yani bu miyokard infarktı geçirmiş bir hasta bir yıl iki yıl kullanıyordu.
Ya, ya damar problemi var, uzun müddətdir, deyək ki, bir ildir artıq bu qəbul edir antikoagulyant.
Bir girişimi yapacaksınız. Yani bir stent takılmışsa, cerrahi girişim yapılmışsa e, erken dönemde bir kere e, o hastalarda e, tüp girişimleri bir altı ay süreyle er, ertelemek öneriliyor. Antikoagülan altında e, girilecekse bridging dediğimiz köprüleme işlemiyle, yani önce e, antikoagü-, e, antiagreganı, antikoagülanı keserek e, buna düşük moleküllü heparinle devam etmek ve ondan sonra bu işlemleri yapmak daha uygun olur diye düşünüyoruz. Mesela, e, özellikle stent uygulanmış olan hastalarda bu çok önemli. Burada antiagregan ve antikoagülan belli bir süre e, kesilmemesi gerekiyor çünkü. Elektif olanlar ertelenmesi lazım. Acilleri de tabii keserek bunu e, düş-, uygun şekilde davranarak bir miktar demin söylediğim şeyde e, böyle bir mesaj vardı. Yani tromboz riski aslında kanama riskinden çok daha yüksek. Yani trombozdan dolayı olan mortalite çok daha yüksek olduğu için kanamadan çok çok aşırı da korkmamak e, gerekiyor. Yani sadece yara yerinde olacak belki ufak tefek işlemler şeklinde söyleyebiliriz.
Antikoagulyantı tərcih edirsiniz də, yəni əməliyyatdan sonra da vurulsun.
Tabii, tabii ki.
Təşəkkür edirəm.
Bu burada tabii risk belirleme, yani e, o Caprini'nin risk belirleme e, modelindeki risk faktörleri belirlendiği zaman zaten oradan bir fikir de e, ortaya çıkabiliyor. Her hasta bazında karar verilmesi gerekiyor dediğim şey bu. Ve vurgulanan ısrarla e, anamnezi alan ilk e, cerrahi girişim öncesi bu kişide e, risk faktörlerinin ısrarla geçirilmiş tromboz var mı? Aile anamnezi var mı? O, konjenital e, bir e, hemo, şey koagülopati riski var mı? Bunların sorgulanması çok önemli. En çok atlananlar bunlar yani.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim hocam. Sunumunuz için sağ olun.